Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Hepinize merhabalar. Ee, Oyun Kuşu Özmenler kanalından herkese saygılar, sevgiler. Yine bugün hava fena değil. Kuşların yanına geldik arkadaşlar. Ee, şöyle bir durum var. Şu an o kanat ekelerinden geçen kuşları biraz kaldırdım ilk sefer olarak. Kanat ekelerinden dişi olan şu an sıkta. Erkek uçuyor, dönüyor yani. Ama dişi iyi sıkta. Bugün bakalım onu açmaya çalışacağız. Ee, işte diğer tek kirli yavru kaldı biliyorsunuz. Onu da uçuracağız bugün. Şöyle birkaç grup yapacağım. O sıktaki dişiyi tek başına hedefte makaslı kuş koyup da biraz sökmeye çalışacağız bakalım. Yani çok kötü değil ama iyi taklaya düşmüş hayvan. Ee, bugün böyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir kuşları çıkarayım dışarı. Gruplara ayıralım. Ondan sonra tekrardan konuşmaya devam ederiz. Evet dostlar. Ee, bunları uçuracağız. O erkek şu an yani sıkta olmayan kanat ekesini bunların yanına attım. Şu yavru zaten biliyorsunuz kirli yavruyu. O zaten yukarıdaki dumanlı da kuşları uçurmak için tuttuğumuz kuş. Bir de bozumuz var. Bu dördünü hedefe alacağız. Biraz kovalayacağız bakalım neler yapacaklar. Evet arkadaşlar, kuşları çıkardık. Şimdi kovalayacağız. Ee, hedefin ortasını hala değiştirmedim bu arada arkadaşlar. Çünkü hala havalar yağıyor. Ee, bakalım şöyle bir ayak uydurabilirlerse. Yani yavru tek kaldığı için çok da zorlamayacağım. Bakalım neler yapacaklar. Hadi bismillah. Hadi bakayım. Çok zorlamayacağım arkadaşlar. Hayvan inerse inecek. Arkadaşlar kuşları indirdim. Ee, kendim indirdim yani. Deminki videoyu böyle hemen ani kapattım. Çünkü şöyle, kuşlar nefesli değil. Yani o yavruyla kanat ekesi nefesli değil. Ee, o yüzden kendim direkt hani başka yere atmasınlar diye hayvanlar.
Hedefe hemen bir makaslı kuş atıyorum. Hemen iniyorlar. Yani biraz şöyle nefeslerine kadar böyle dikkat edeceğiz. Ee, onun dışında bir problem yok şu an. Hedeflerine inmesi önemli yani arkadaşlar. Kuşlarda sıkıntı yok. Kuşlar uçacak zaten. Hata yaptırmamaya gayret ediyoruz. Ee, onun dışında bakalım şimdi şu diğer erkeği de çıkarabilirim arkadaşlar. Onu da bir göstereyim size. Zaten makaslı kuş var. Belki bunlarla beraber bir tur şöyle kalkabilir. Bir turlarsa kendini kurtaracak arkadaşlar. Bakalım. Onu da atayım bunların yanına. Evet arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz hayvan? Şu an sıkta. Geç bakayım. Geç bakayım. Böyle böyle sökeceğiz bunu. Başka başka bir çaresi yok arkadaşlar ya. Görüyorsunuz değil mi? Hayvan iyi sıktı. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? O kuş da <clears throat> o kuş da erkek olabilir yani. Demin kendi kendine ötüyordu. Bilmiyorum yani. O da erkek olabilir. Ben size söyleyeyim. Evet, kuşları çıkardık arkadaşlar. Kuşlar bunlar. Şöyle. Yerler çok kötü. Hala maalesef. Arkadaşlar bir kupa düzenleniyor şu an Düzce'de. Yani bilmiyorum, şu an bu senekine girmeyebilirim. Kararsızım açıkçası. Yani kararsızımdan kastım arkadaşlar, şu an eğer yani nasıl söyleyeyim, kümes diziyor, kümes dizerken bu iş çok zor. Çünkü hep bir takım bir takım kuşlar oluyor elimizde. Yani e, uçurucu adamız, kuş kalmıyor yani arkadaşlar. Atmaca alıyor, bir şey oluyor, başına bir şey geliyor. Yani daha tam bir kümes sistemi oturtamadık. Elimde az kuş var zaten. Az kuş olduğu için yani bilmiyorum. Hala daha kararsızım. Şu diğer kuşu da salalım. Arkadaşlar yerleri görüyorsunuz yani. Vıcık vıcık.
Evet. Geç. Yani şu an kuşlarımız neredeyse bunlar arkadaşlar. Elimde tuttuğum diğerleri, işte bir de çikolatalar var biliyorsunuz. Elimde tuttuğum diğerleri hep şey yani böyle hedefi açmak için. Bak orada vanlı var bir tane. Hepsi makaslı yani kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Çikolataları da ekleyin. Yani sekiz tane daha on tane bile bak kuş yok. Vardı, atmacaya verdik. Uçurucu olunca böyle oluyor yani. Bakalım bir sisteme oturtabilirsek inşallah daha güzel olacak arkadaşlar. Orada yeşillik var, oraya gitmek istiyorlar. Böyle böyle rahatlatacak bu kuş kendini. İşte sıka giren kuşun da sıkıntısı bu arkadaşlar. Yani hayvanla uğraşmak zor oluyor. Seyisliği zor oluyor kuşun. Ben kamerayı kendime çevireyim. Biraz da öyle sohbet edelim arkadaşlar. Evet abiler. Kendimize çevirdik kamerayı. Şimdi hazır bugün sıkta kuşumuz varken sizler de bir yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Şimdi biz bu kuşun e, kanadını çatal kuyruk yaptık. Bu kuş tabi aşırı öyle dolapta gibi değil kuş da yani. Ama gördünüz kuş sıktı hayvan. Ee, şimdi mesela elli tane şeyi var bunun. Yani küçük dar bir karanlık bir yerde kalsın diyen var. İşte e, efendim ne söyleyeyim, kanadına lastik takan var. Şey, kuyruğuna lastik takan var, özür diliyorum. Bir sürü çeşidi var. Bakalım yani e, bu kesin bir çözümdür, kesin fayda sağlar dediğiniz bir yöntem, denediğiniz bir yöntem varsa yorumlara da yazın. E, videoyu izleyen insanlar da faydalansın. Bizim bilmediğimiz bir şey varsa biz de öğrenelim. E, zaten kanalın amacı bu arkadaşlar. Yani güzel videolar izleniyor artık. E, güzel yorumlar, beğeniler alıyoruz. Toparlanıyoruz yavaş yavaş. Eksik olmayın, sağ olun.
Kuşlara çevirelim tekrardan. Hava bugün güzel ama çok güneşli değil. Video o yüzden çok canlı çıkmıyor olabilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kümesin diğer kapısını da yaptık. Yani diyeceksiniz ki daha yeni mi yaptın, ama zaten kuş sayısı fazla olmadığı için yapmamıştım. Ama hem iyi görünsün diye hem de vaktimiz vardı, yaptık. Oraya da yine kuş ayırabiliriz. Evet arkadaşlar, kuşlara biraz biraz yem veriyoruz. Şöyle artık yemleri sadece burada yiyorlar. Havalar çok kötüydü biliyorsunuz. Az yem veriyorum. Biraz şöyle biraz daha terbiye olsunlar. Çünkü yeni gelen kuşları biliyorsunuz. Ee, hedef eğitimi önemli. Evet, bakalım bu yavru da bize nasip olacak mı dostlar? Bugünkü videoyu çok uzun tutmadım arkadaşlar. O sıktaki kuşu göstermek istedim sizlere. Ee, onun dışında öyle biraz uçurduk. Havalar yine yağmurlu görünüyor zaten. Bakalım yine iyi havalarda yakalayıp sizlere video atmaya çalışacağım. Yani havalar düzelse de şu hedefi falan da düzelsem diye bekliyorum arkadaşlar. Yani benim de gözüme şey geliyor. Ben de çok hoşnut değilim bu durumdan. Ama şimdilik böyle idare edeceğiz. Kanalı beğenelim arkadaşlar. Yorum yapalım, abone olalım. Ee, destek veriyor çoğu insan. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Bu destekleriniz şu an çok önemli arkadaşlar. Kanal ee, biliyorsunuz yani daha yeni yeni toparlanıyor. Başlarda böyle işi sıkı tutarsak daha güzel yerlere geliriz. Sizlerin sayesinde. Ee, çekmemi istediğiniz hani bir video konusu falan olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yani dikkat ediyoruz sizin söylediğiniz şeylere. Şimdilik böyle diyelim. Videoyu kapatalım. Ee, hepinize kolay gelsin. Allah emeklerinizi boşa çıkartmasın diyorum. Allah'a emanet olun.